Oldu. Herhangi bir yanıt geldi mi? Bir de e, heyetin e, Nevroz'dan önce adaya gitme durumu vardı. O da gerçekleşmedi. E, Adalet Bakanlığı'ndan red yanıtı aldınız yanılmıyorsam. Bununla ilgili iki değerlendirme alabilir miyiz? İki soruya ilişkin.
Ee, Sayın Erdoğan'la görüşme talebi kendilerine iletildi. Bayramdan sonra böyle bir görüşmenin gerçekleşebileceğine dair bir bilgi bizimle paylaşıldı. Ee, diğer sorunuza gelecek olursak, e, yok, tarih net değil.
Tarihi net değil ama değil mi?
Diğer sorunuza gelecek olursak, adaya gitmeyle ilgili zaten bizler yetkililere e, gerekli talebi e, ilettik. Henüz onlardan bir yanıt gelmedi. E, evet haklısınız. Nevroz'dan önce bir gidiş beklenmekteydi ama bu gerçekleşmedi. Bizler bu talebimizi burada sizlerin huzurunda bir kez daha yineliyoruz. Adaya heyetimiz tabii ki gitmek istiyor. Bu konuda da yetkilileri görevlerini yapmaya davet ediyoruz.
Ben bayramda bir aile görüşü gibi bir e, ziyaret olabilir mi? Aileden birileri olabilir mi acaba Ramazan bayramı?
Bunu bilemiyoruz. Bize verilmiş bir bilgi yok bu konuda.
Efendim son zamanlarda yaşanan tüm bu olaylar, kent uzlaşısı çerçevesinde de soruşturmanın e, ilerliyor olması, e, ziyaretlerin de e, belirsizliğine yol açtı, öyle anlaşılıyor. Henüz netlik yok en azından. Süreci sekteye mi uğrattı? Bir kesinti söz konusu mu?
E, kent uzlaşısıyla ilgili e, yapılan operasyonları baştan da ifade ettik. Asla kabul etmiyoruz. Uzlaşıya dava açılamaz. E, kent uzlaşısı bir kentin içinde yaşayan bütün toplumsal dinamiklerin bir araya gelerek ortaya koyduğu bir ortak iradedir ve bir ortak yaşam modelidir. E, bu operasyonlar ve tek başına kent uzlaşısı gibi ele al- almamak gerekir. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük gerçekleşen operasyon ve şimdi Türkiye'nin içinden geçmiş olduğu genel atmosfere baktığımızda elbette biz bunları değerlendiriyoruz ee, ve önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Ee, Bunlardan e, yola çıkarak görüşmelerin e, tıkandığını ifade etmek için çok erkendir. Bunu şimdilik biz böyle ifade etmiyoruz. Biz görüşmelerin ve müzakere sürecinin devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ortada bekleyen çok önemli sorunlar var. Türkiye'nin demokratikleşme gibi, Kürt sorununu çözme gibi çok temel sorunlar var. Bu nedenle biz DEM Parti olarak bu sürecin ilerlemesi, İmralı Adası'ndaki görüşmelerin e, oluşması, e, aynı zamanda Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki koşullarının iyileştirilmesi ve kendi kongresini toplayabilecek koşullarının sağlanması gerektiğini altını buradan bir kez daha çizmek isterim. Bizim açımızdan hala bu süreç devam ediyor.